Evet, herkese selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün bir satışımız var. Tabii siz bu arabayı görmediniz. Yeni gelmişti. F20'nin üzerine. Şöyle göstereyim. Hatta şöyle yapalım. Bunda alluru jantlar var. Lastik var. Araba o yüzden biraz daha dolu duruyor. İşte mercek farımız mevcut. Yani şimdi şöyle gelirsek, yani 700 bin lira bandına kadar bence alınabilecek, evet, güzel bir otomobil. Yani iç genişliği falan şöyle bakın. Şurada şu dalgalar falan filan var. Güzel yani. Ondan sonra önde de şöyle bir dalga var. E90'larda, 60'larda falan oluyor şöyle çift bardaklık falan. Şimdi ben bu arabanın artılarından eksilerinden bahsederim. Araba uzun yola gitti geldi. Aslında detailingi yapılmıştı lakin yapacak bir şey yok. Şimdi müşterisi gelecek aracımın. Arabayı hemen söyleyeyim size. Bu arabanın sol çamurluğu değişik. Sağ çamurluğu değişik. Sağ tarafı da ben kendim boyattım. Çok düzgün değildi bu taraf. Güzelce boyattım. Valla açık söyleyeyim, arabaya 700.000 TL yazdım. 3 günde yaklaşık ne oldu? 104 ya da 100, işte 104-110 arası bir favoriydi yani, öyle hatırlıyorum. Öyle bir favori aldı araba ve telefonum hiç susmadı. Çünkü arabayı satmak istediğim için eder rakamını yazdım. 700 yazıp üzerinden de yaklaşık 665 TL gibi bir rakama da böyle bir otomobili bıraktım dostlar. Diğer videolarda aldığım sattığım rakamları, fiyatları söylemiyordum. Lakin artık paylaşacağım. Uyguna veriyorum arabaları. Düzgün arabalar. Bunlarda da herhangi bir problemi, herhangi bir şey yoktu. Evet dostlar, kamera açısını hemen bu şekilde yapalım. Bakalım durum nasıl, gayet iyisiniz bence. Hatta birazcık da şöyle yapalım. Sağ solu görün. Tamam, zaten arabada tavan yok. O yüzden yukarısı bir boka yaramaz. Arkadaşlar bu araba bence 550 ila 700 bandında alınabilecek bir araba. Lakin arabacı adam arabası değil. Yani böyle daha öncesinde bir Passat'a bindiyseniz, Golf'e bindiyseniz, işte Leon'du, Polo'ydu. Yani böyle VAT grubu bir otomobile bindiyseniz ya işiniz zor. Onu söyleyeyim. Çünkü şanzıman gerçekten rezalet ötesi. Biliyorsunuz robotik şanzıman. Şanzımanın adını unuttum.
Bilenler yazsın. Makyajlı kasada yenilendi tabii bu. Ama bakın yani hani araba sürekli böyle. Birisi sizin yerinize debriyaja basıyor. Bunu manuel kullansanız da aynı zıkkım. Otomatik kullansanız da aynı zıkkım. Hiç fark etmiyor. Rezalet ötesi. Başka diyebileceğim şey yok. Kullandığım en kötü, yani en keyifsiz otomobiller arasına alırım bu arabayı. Ama tabii bindiğim arabalar çok farklı otomobiller. Lakin parasının hakkı. Yani şimdi bir alt segment bir otomobilden gelip de bu otomobile binen arkadaşlar için bu otomobil güzel bir otomobil olacak. Ama iyi bir otomobile binip de daha sonrasında ya işte pahalı göstersin, parasının üstünde göstersin, işte D segment araba olsun falan mantığında alacaksa hayal kırıklığına uğrarsınız dostlar. Bunu açık ve net bir şekilde söylüyorum size. Şuradan dönelim sinyal vermeden. Yani arabanın malzeme kalitesi falan da aman aman değil. Peugeot dostlar. Yani biliyorsunuz en son çıkan 508 falan da çok tutmadı. Ya parasının arabası. Onu söyleyeyim. Parasının arabası. Yani net onu söyleyebilirim size. Şimdi arabadan, otomobilden anlamayan birisi için bu araba dışarıdan görse işte 900-1 milyon bandında bir araba zannedebilir. İşte arkada led stopları var, önde mercek far, xenonlar, onlar bunlar, içi 5 falan, bu şeylerin hepsini topladığımız zaman öyle bir sonuç çıkıyor. Ama dediğim gibi iyi bir otomobilden binip de bu otomobile gelen arkadaşlar kesinlikle üzülür. Bu araba yaklaşık 15 gündür bende ve ben gerçekten arabadan inanılmaz derecede sıkıldım. Öyle söyleyebilirim. Ama şimdi mesela bu alacak arkadaş sürekli Citroen ve Peugeot grubu otomobil biniyormuş. Ve şey dedi, yani arabanın hastasıyım dedi. Ve otomobile dair çoğu şeyi hakim. İşte hemen dedi head-up display koyacağım, işte ekran koyacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım. İşte ustasına götürdü Peugeot'cular. Adamlar baktı öyle böyle. Bilmiyorum yani hani benim pek hastası olabileceğim bir otomobil olmadığı için. Abicim salak ha bu. Bunlar salak, bunlar beyinsiz ya. Çok ilginç ya. Şundan bir kurtulalım da, bu kadındır muhtemelen. Kadınlara şey yapmış gibi oldu ama yani gerçekten genelde ablalarımız bu tarz sürüş yapıyor. Arabayı da CLA görünce.
Şimdi işte müşteriyi alacağım dediğim gibi yani ama yakıta falan gelelim. Yakıt çok iyi arabanın. Yakıt en son baktığım bir ekranda 5.8 falandı. Ortalama 6 litre falan diyebilirsiniz siz buna. Trim sesi var arabada. Özellikle bu kapalıyken bardaklıkların içleri titriyor. Burada saçma sapan bir yerlerden ses geliyor. Kapılardan bir yerlerden ses geliyor. Bu araba 200 kaç? 240 binde bir otomobil. Ondan sonra kilometresine göre bilmiyorum. Yani normal mi değil mi siz karar verin. Ama hani işte ilana saçma sapan yazanları, turbo revize gördüm yazmış birisi. Yani ne bileyim turbo revize gördü mü? Ben aldım, triggerdi, devir daimdi. İşte önemli ağır bakımları usta ne gerekiyorsa yap dedik, yaptık. İşte ondan sonra cevap vermedim çocuğa. Şey yazmış. Zaten revize görse de bu arabaların turboları bir daha işte düzen tutmuyor. Hadi sana iyi satışlar. Ya söver misin? Yani ne dersin bilemedim. Ben de çok affedersiniz iplemedim yani. Çok hakim olduğum bir otomobilde değil. Hani bu şanzımana alışmanız için uzun süre kullanmanız lazım. Çünkü hani şimdi mesela basıyorsunuz böyle bazen bak gidiyor. Hafif ayağımı çekiyorum. Tekrardan üstüne bindiğim zaman o zaman vites atıyor. Mesela F1'ler var. Şurada şak şak direkt kafası yani istediğiniz gibi hükmedebiliyorsunuz. Bu arabanın en beğenmediğim özelliğini söylüyorum şimdi size. En beğenmediğim özelliği şudur dostlar. Ben bu arabayla yokuş çıkarken mesela çıkıyorsunuz tam 2'de ya vites. Bir anda 1'e düşüyor ya, tak diye vuruyor böyle. Yani tak diye vuruyor. Kafasına göre vites düşürüyor. Bazen kafasına göre vites arttırıyor. Robotik şanzıman olduğu için gerçekten şanzıman konusunda eksi yani. Kesinlikle alınmaması gereken otomobiller listesine alırım bu arabayı. Şanzıman yüzünden. Haricinde dediğim gibi yani şimdi 650 liraya falan araba yok. 240 binde tek parça değişen 3-3,5 parça boyalı bir otomobili aldığınız zaman şöyle bir görselde işte premium hava veriyor. İşte şuradaki desenler, içinin bej olması, işte direksiyonda bir sürü tuş olması, şurada bel kırma falan elektrikli bunun bel desteği. İşte bunlar falan hani 665 liraya alınabilecek araba. Ama hani elinizde 859 bin lira var. Bu araba zaten daha ucuz ve daha güzel gösteriyor. 900 liralık araba gibi 600'e ben bunu alayım da param 250 liram kenarda kalsın falan diyorsanız yanlış yapmış olursunuz. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Paranız ne yetiyorsa o arabayı alın. VAG grubuyla falan bu otomobili herhangi bir şekilde kıyas edemezsiniz. B7 Passat'la falan kıyas etmeye kalkanlar var. Yani B7 Passat bu arada Passat'lar arasında üretilmiş en kötü Passat olarak kabul ediliyor. Yani işte Denge olarak, işte parça olarak, bilmem ne olarak. Lakin ben B7 Passat'la kullandım. B7 Passat'la bunun arasında dağlar kadar fark var dostlar. Dağlar, dağlar. Dağlar, denizler kadar fark var. Araba çok iyi ısıtıyor. Hamam gibi ediyor her yeri. Onu söyleyeyim. Şurada AUX kablomuz varmış. Buna çökelim ya. Müşteriye vermeyelim bunu. Zaten bu arabada AUX bildiğim kadarıyla kullanmıyoruz. Yani Bluetooth var. Cepledik bunu. Çünkü bazen saçma sapan arabalar denk geliyor. Bluetooth olmuyor. Geçen de böyle bir muhabbet oldu. Yani adama, telefoncuya araba satıyoruz. Tamam mı? Bir tane AUX kablomuz var. O da kız arkadaşımla beraber kullanıyoruz. Bazen telefonlarımız farklı oluyor. İşte Bluetooth olmuyor arabada falan aldığımız. Neyse. Ulan adam dedi ki AUX'u versene. Abi dedim sen telefoncu değil misin? Ya olsun diyor, ver diyor. Yani 250-300 liralık malzeme yani hani. Ve satışı da <laughs> dükkanın bir arka sokağında yaptık. Artık bir şey demedim, ver ya dedim, ver, lanet olsun. Ne değişik insanlar. Araba yürüyor mu diye sorarsanız da araba yani yürüyor diyebilirim yani. Diyemem de diyebilir de diyemem arasında kalırım abiler, ablalar. Yani şanzımana alışırsanız böyle gidiyor ya. O noktada bu otomobile alışırsanız arkadaşlar, evet, fena değil, gidiyor diyebilirim. Biraz da bu açıdan gidelim ya. Değişiklik olsun bu sefer size. Şöyle hep yanda oturuyorsunuz. Bu sefer de şöyle benimle beraber oturun. <laughs> Katlanır ayna yok bu arabada. Allure denilen zıkkımda varmış galiba. Araba sonradan pislendi. Vallahi araba çok temizdi ya. Yani şu paspasları falan çok güzel temizlemiştik. Biz arabada zaten tütün ürünleri kullanmıyoruz. Ne oluyor la? Ben yolu yanlış gittim. Şu an üstten gidecektim de vardır Allah'ın bir bildiği. Bir yanlışlık yaptık. Direksiyon da böyle ya. Direksiyonun hissiyatı bence his olarak kötü. Ben bu arabayla bir iki viraj da denedim. Yani açıkçası çok da güven vermedi. Şimdi diyeceksiniz ki arabayı çok gömdün. Hayır, arabayı çok gömmedim. Araba parasının arabası. Yani 600-650 bin TL'ye alabileceğiniz bir otomobilden beklentinin çok çok üstünde şeyini karşılıyor. Yani öyle söyleyebilirim size. 650 bin liraya daha iyi bir şey alamazsınız. Accent Era falan alırsınız. Şimdi bir şey diyeceğim olmayacak da neyse. Görsel olarak bu araba belki çok daha iyi. Hatta Accent Era ile kıyaslanamaz ama Accent Era arabadır ya. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ya şimdi bu arabanın çok fazla kroniğini falan filan bilmiyorum. Sadece bindim. Oo, öndeki arabayı gördünüz mü? Kaldırıma çıkıyordu.
Ne yapacağız? Biz şu sağdan gideceğiz. Ulus'a doğru çıkacağız. Bak mesela fark etmediniz tabii, ben bir anda böyle vites düşüyor araba hım yapıyor. Bu arada senin şanzımanın vitesin problemlidir gibi saçma sapan şeyler söylemeyin. Bu araba servis bakımlı. Bu arabada uzun süredir yani çok bakımlı bir vaziyette bir aileden alındı bu araba. Ve biz de gösterdik bu arabanın şanzımanını, içini, dışını, vırrığını, cırrığını. Bizden şimdi alacak olan arkadaş da ustaya gitti, orijinal cihazlara bağlandı, her şeyine, kavramasına vesaire bakıldı. Bu arada bu arabanın kavrama masrafına falan filan gelirsek de yaklaşık 30.000 TL civarı tutuyor. DSG gibi fazla değil. Şöyle arkayı da göstereyim. Aslında arkada perde falan olsa bak. Bak şu açıdan dostlar, şu açıdan yani çok lüks bir otomobildeymişsiniz havası veriyor bence yani. Şöyle arkaya oturursanız. Evet, şimdi gidiyoruz bakalım. Abiler kaçın kenara. Alacak arkadaşın da şu arabadan vardı. Onu sattı, hemen bu arabaya geldi. Tipimiz de kayık ya bugün harbiden. Uf. Ulan araba hamam gibi oldu. Kapatalım. Şu salak sesi dinleyeceğiz mecburen. Arkadaş henüz gelmemiş. Onu bekleyeceğim şimdi. Gelsin bir. Yani aslında alınabilir bu otomobil arkadaşlar. Hani parasının hakkı tekrar 650.000 TL, yani 665 diyeyim, öyle diyeyim de hani düz diyorum 660 diye. O kadar paran olsa tekrardan bu arabayı alır mısınız diye sorarsanız evet alırım. Evet alırım. Şimdi iyi otomobillere binip tekrardan şimdi böyle bir otomobile bindiğiniz zaman maalesef araba sizi tatmin etmiyor ne yazık ki. Ya araba güzel. İşte içinde durduğunuz zaman işte şuradaki premium, göğüsteki premium hissiyatı falan güzel de. Abi şu şanzıman dalgası çok boktan yani, anladın mı böyle? Robotik böyle birisi sanki senin ayağını geliyor oraya basıyor, non non falan yapıyor. En gıcık oldum. Ben bu arabayı aldım. İkinci günü yokuştan çıkıyorum böyle. Araba 2'de. Bir anda tak dedi şöyle. Bu arabayı aldım. Yokuştan çıkıyorum. 2'de araba bir anda vites düşürdü. Tak dedi, araba şöyle sallandı falan. Ondan sonra yani mesela dedim ki bu ne ya, ne kadar kötü. Sürekli yokuşa çıkarken arabayı manuele atıyorum. Hani koyuyorum buradan manuele. Manuel çıkıyorum yani arabayla. Ondan sonra yani sıkıntıydı. Hatta işte mesela arabadan hiç anlamayan birisi varsa yanınızda o bile şey diyor. Bir problem mi var bu arabada? Hani bir şey mi var? Çünkü gerçekten yani beyin bu arabanın şanzımanı çok karışık yani. Ne yapması gerektiğine bazen karar veremiyor. Kafasına göre dalga, yani kafasına göre davranıyor.
Onları görmezseniz bu paraları alabileceğiniz güzel bir araba. Konuşamıyorum ya. Bugün hiç heyecanlı da değilim. Müşterim geliyor ama arabayı satacağım. Henüz doğru düzgün bir arabada bulamadım. Ne alsam diye de bakıyorum. Yani bir tane olur, iki tane olur. Eski arabalar olur. 36 baktım bayağı bir. Düzgün 36 bulamadık. 39 da aynı şekilde. Bizim kalem böyle E60, E90, 92 falan. Çok içime sinen o tarz araba bulamadım. Belki değişik bir şeyler yaparız ya da akşam üzeri falan bize iyi bir teklif gelir başka arabalardan. Mesela bu arabada hiç aklımızda olan bir otomobil değil de hayatım boyunca hiç ben böyle bir araba alıp satmadım 508'e. Ama işte denk geldi fiyat olarak, performans olarak aldık yani bu arabayı. Çok fazla da durmadı. Dediğim gibi 15-10 gün olmuştur ya. 10 gün olmuştur. 15 olmaz da 10 gün olmuştur. Arabayı aldım yani direkt yani 700 emsallerine baktım. Millet 780 800 falan filan yazmış ki 800'lük araba değil yani bu. Ve o arabalar aylardır ilanda duruyor. İlan şeylerine, tarihlerine falan bakıyorum. Ya dedim ki ben bu arabayı satmak istiyorum. Yani her arabadan da çok çılgın kar etmeye gerek yok yani. Hatta her arabadan kar da edemezsiniz. Dostlar ticaret bu. Bazen aldığımıza veriyoruz. Bazen olmuyor. Borcumuz harcımız bir şeyimiz geliyor. Yani 20-30 lira altına verdiğimiz oluyor. 50 bin zarar ettiğimiz oluyor. Yeri geliyor 70-80 lira para kazanıyoruz. Ki bu zamanda da yani bunlar büyük paralar değil. O yüzden her zaman kazansaydık zaten şu an Ferrari'ye biniyor olurduk. Porsche'ye biniyor olurduk. Her zaman kazan. Çağrı gelince video sonlanmak zorunda kaldı. Neyse dediğim gibi yani rakamını uygun yazdım. Çok iyi de pazarlık ettim yani. Şimdi ben yazıyorum. 5 lira pazarlık ediyor millet. 10 lira pazarlık ediyor. Kafadan direkt yani 700 liradan direkt 665. Çocuk arabayı gösterdi. Yani bir şey de çıkmadı arabada yani. Dediğimizin haricinde herhangi bir şey çıkmadı. Çıkmaz da normalde. Çıkarsa da gerekeni ben her zaman yapıyorum dostlar. Ondan sonra ama çıkmaz. Çünkü ben bu otomobillere gün içerisinde biniyorum, dolaşıyorum. Aldığım gibi bakıma götürürüm. Beni sanayideki arkadaşlarım da bilir. Araba dün alındıysa ertesi gün arabanın bakımı, yağ, suyu, ne gerekiyorsa, ne masraf varsa yapılır. Kocaman yol. Kocaman yol. Ne oldu? Oğlum dörtlüğümüz açıktı la. Neyse. Yazdık sattık. Çocuk geliyormuş şimdi. Neyse dostlar devam ederiz. Kanala abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. İşte atıyoruz video. Bu videoda biraz yaşlandığımı hissettim. Saçlarım uzamış. Yanında beyazlar çıkmış. Neyse görüşürüz.